Bodrum'da geçtiğimiz yıllarda Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün çalışmasıyla tamamlanan Torba Kavşağı, diğer adıyla Barış Kavşağı'nın aydınlatma sorunu ortadan kalkacak. Kent Haber'in daha önce de birkaç kez gündeme getirdiği ve w w w nokta kent t v nokta net internet adresine gelen özellikle dolmuş ve taksi sürücülerinin şikayet yorumları üzerine sorunu hatırlattığımız Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan konuyla ilgili çalışmaların başlayacağı müjdesini verdi. Özellikle yaz aylarında büyük bir yoğunluğun yaşandığı kavşak yapıldığından bu yana karanlık. Torba Kavşağı'nda hizmet veren bir taksi durağının kendince aydınlatmasıyla kısmi olarak aydınlanan yol tam anlamıyla yeni kazalara davetiye çıkartıyor. Kaymakam Gödekmerdan sorunu gündeme aldıklarını ve karayolları ekipleriyle konuyu görüştüklerini ifade ederek şunları söyledi.
Torba Kavşağı'nın aydınlatılması ile ilgili biz Karayolları Bölge Müdürlüğümüze İzmir'e yazımızı yazdık. Ben şifahen de görüştüm. O bölgede ihale yapılıp ışıklandırma yapılacak. Ama tabii bu bürokratik formalitelerden ve bütçeden dolayı biraz zaman aldı. İnşallah iki bin on üç yılında bunu yaptırmaya çalışacağız.